Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Turbo Star oynayacağız. Hadi başlayalım. Bölüm gelecek demiştim. Şöyle. Huhu. Hadi bakalım. Çok iyi arkadaşlar ama çok şey alamadık. Hadi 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 hadi, hemen hızlıca. Ne oluyor lan? Aa, internetsiz ama bu oyun, evet. Daha önce bir kere indirmiştim. Arkadaşlar yakında Minecraft ve PUBG videoları da gelecek. Yakında. PUBG ve Minecraft gelecek. Hadi ya. Bakalım nasıl, belki sizin yorumlarınızdan da bakabilirim. Nasıl, hangi oyunlar yükleyebiliriz düşünüyoruz biraz. Siz söylerseniz yaparız. Oo, bu sefer rakiplerimiz var ha. Huhu. Ben üstünüzdeyim dostum. Sağımızda sıra. Uhu. Arkadaşlar birincilik bizde. Heh, en sonunda aldık mı bir tane? Anahtar. Evet. Birinci biz. Hadi hadi. Aa, şimdi neler yapıyorum? Şöyle kapatırsak olur. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars sileceğim. Benim Enes abim var. Enes abim şey. Mesela benim eski hesabım var Brawl Stars'ta. Benim Enes abim onu biliyor yani. Benim şeylerimi biliyor. Yani nasıl desem. Ben mesela e-postamı biliyorum ama 6 tane kodunu bilmiyorum. Enes abim biliyor. Mesela ona belki anneme izin verirse giderim. Gidersem yaparım. Ve daha uzun videolar çekeceğim için ona da e-postayı yapacağım. Ve o da yapacak. Yani artık daha hızlı şeyler yapabileceğiz arkadaşlar. Oo, bu şeyi alınca yıkıyor etrafı. Bunu yakalamalıyız. Evet, ah be, o birinci olmuş arkadaşlar. Yani daha çok uzun videolar yollayabileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Mesela yeşil Minecraft da yükleyebilirim. Çünkü yani onun nasıl yapıldığını biliyor. Arkadaşlar asla APK'da ya da asla indirmeyin arkadaşlar. O hileli olduğu için hileli hem de şey yapıyor arkadaşlar.
Telefonunuza virüs oluyor. O yüzden yüklemeyin oradan. Oradan Minecraft'ı yüklemeyin. Çünkü oradan Minecraft yüklerseniz telefonunuza virüs girer arkadaşlar. O yüzden girmeyin. Siz de biliyorsunuz yani şeyinizi, e-postanızı yapabilirsiniz. Ya da Minecraft'a nasıl girdiğini. Hadi oğlum, güzel bir şeye benziyordu be. Çıkmadı. Ri. Hangisindeydi sence? Arkadaşlar. O para. Hop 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 hop. Dur kanka, dur dur dur. Hop şurada şöyle şöyle aynı hizada gitmeliyiz. Hadi hadi hadi. Oo, kalp. Kalplerim var. Oo, Ceyiz attım arkadaşlar, ben kendim attım. Evet, güzeldi. Hani 80. Son 20 kaldı. Hadi. Hadi ha, tamam be. Ya tamam tamam. Ya illa yaptırıyor. Sen yaptırıyorsun. Biz yapmıyoruz ki. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Arkadaşlar ben üstünüzdeyim. Uhu, orada mısınız? Anlamadık anahtarı. Allah! Allah! Lan sıfırıncıyız. Altıncıyız. Duvar kırıcım var lan benim. Hadi be. Birinci miyim? Yes! Birinci olmuşum arkadaşlar. Son anda. Yes be. Hadi bakalım. Ve artık yılbaşı kafalı bir kostümümüz var diyeceğim. Video izlemenizi istiyorum. Hadi bakalım. Ne oldu şimdi? Ne düştü? Onu adam. Hadi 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 aldık. Yes oğlum. O adam çok hızlı. Lan ne oldu ki şu an? Gel lan. Ha. Geçeriz böyle.
Bu ne ya? Beşinci olduk. Ha, birinciyi düşürdük arkadaşlar. Birinciyi yere de yapıştırdım. Turuncu var ya. Onu yere yapıştırdım. Oo. Şuna baksana da kaykaya. Ama kaykay aynı, bir şey değiştiği yok. Çok para istiyor ya. Hadi bakalım. Hadi. Yes. Hop. Hemen bastır gaza bebeğim. Yeah. Yes. Hop. Hadi be. Ne o kadar şeyden, yavaş şeyden geçemedik. Tüküreyim ben hiç. Lan oh, aldık. Dördüncüyüz, daha iyi. Keşke gene birinciyi düşürseydik yere. Hadi bakalım. Umarım bu sandıktan çıkartırız o kaykayı. Hadi hadi. Hadi hadi. Ay çık oradan. Çık. Oo, bu sefer paten mi? Hadi ya. Of, gene çıkmadı. Böyle bir şey yok. Hiçbirinde yok ki. Var 4 hak versen. Yani bu ne ya? Hadi o da. Aa, yere yapıştırdık. Gel lan. Aa, yere yapıştıramadık. Arkadaşlar 6.'yız. Selam arkadaşlar. Oho. Birinciyim arkadaşlar. Çok iyi takla atmadım mı ama? Üf, çok iyi takla attım. Ve orada böyle havada böyle havada attım ya, çok iyiydi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bilmiyorum. Life After belki gelir. Yani belki. Lan hayır. Arkadaşlar mesela bilgisayar aldığımda şey yapacağım. Yani nasıl diyeyim? Ona tabs yükleyeceğim. Tabs yükleyeceğim mesela. Korku oyunları yükleyeceğim. Mortal Kombat 11 yükleyeceğim. Mesela o videolardan da göstereceğim yani. O videolardan da gelecek. Ama bilgisayarım olmasına daha çok var. Çünkü ben daha küçüğüm ama 9 yaşındayım. Arkadaşlar bu challenge'ı hiç sevmedim biliyor musunuz? Çok sıkıcı. Hadi. Lan. Hem de hiç sevmiyorum. Onu da alamadık var ya. Öf tüh. Hiç sevmiyorum zaten bunu.
Bu ne şimdi? İstemiyorum bunu. Hadi hadi. Ne yapalım parayı ne? Parayı ne alınıyor ki? Bu oyunda. Ya bunlar. Oha, adamlar çok hızlı. Her şey, bir gecendere çıktı yani karşımıza. Bir gecendere. Seni bugün yakalayacağım oğlum bir gecendere. Bir gecendere kaçamazsın benden. Bir gecendere kaçamazsın benden. Bir gecendere. Arkadaşlar çok iyi parkur yapıyoruz. Yok artık arkadaşlar, çok iyi yapmadık mı onu? Gecendere. Bize ana. Orada sığmamız gerekiyor. Bu ne ya? Ya bir gecede birinci oldu be. Ya bir gecende senin bir yakalayayım var ya. Sinirim bozdu. Bir gecende. Hadi hadi. Hadi bakalım açalım. Ne çıkacak bu sefer? Oğlum çok güzel gözüküyor. Çıkmayacak ki gene. Bakın çıkmadı. Of. Zaten çıkmayacak belliydi arkadaşlar. Of ya. Hadi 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 hadi. Geçelim şunu. Abi arıyoruz. Kahretsin. Hadi. Arkadaşlar daha deminki parkur çok iyi yaptık yalnız ha. Bakalım bu bölümde bir gelenleri var mı? Tabii birincilikte olduysa çıkamaz bir elimden. Hadi be, anahtarı alsaydık. Hop hop hop. Gene yapıyoruz arkadaşlar. Oho, gene yaptık arkadaşlar. Gelin bakalım, aldık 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 aldık. Uçuyoruz arkadaşlar. Bayağı ve birinciyiz. Yes be. İşte bu. Biz. Yes. Hadi son bir tane daha yapalım. Hızlıca. Hadi. Ya hadi, hayır. İstemiyorum. Ya istemiyorum oğlum. Hadi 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 hadi. Bir geceleri var arkadaşlar. Hadi. Ya 12 30. Hadi hadi hadi. Ne geldi? Bir şey gelmedi ki. Bir gecendere. Ana, bir gecendere birinci. Hayır. Arkadaşlar. Yes! Arkadaşlar bir gecendere düşürdük ve biz kazandık. Bir gecendere kucağımıza geldi. Arkadaşlar bay bay. Bir sonraki videomda görüşürüz.